Merhaba, biz bugün tiramisu yapacağız evimizde. Şimdi mascarpone şeker. Şimdi mascarpone şeker rom içine döküyoruz.
Hadi. <laughs>
Ay ay. O çok pis. Tamam. Önce rom. Şeker döküyoruz.
Hop.
Oo, doldu içi. Şimdi bunları karıştırıyoruz mikserle. Şimdi bunları mikserle karıştırıyoruz.
Hop. <laughs>
Şimdi arkadaşlar ben çok iyi dinleyin, çok iyi dinleyin. Kokları kahveye bandırıp tabağımıza koyuyoruz.
Hadi yapsana.
Tamam. Şimdi bunu şimdi bunların üzerine döküyoruz. Karıştırmamızı döküyoruz içine.
Dur.
Peki.
Şöyle alsana şöyle.
Ah.
Hop. Hadi şey yap.
Ay.
Tamam kızım. Yeter yeter. Heh, şimdi böyle güzelce yayalım. Konuş arada, baksana kameraya.
Şimdi bunları güzelce yayalım. Dur şuraya da yapayım.
Heh. <laughs> Dur.
Şimdi benim babam tam. Şimdi ikinci katımızı yapacağız arkadaşlar. Şimdi benim babam çok sever tiramisu'yu. Şimdi benim babam tiramisu'yu çok sever. O yüzden ben ona bir tiramisu yapıyorum.
Diğer yanını da spekulosla yapıyoruz. O anne şuna bak, kahve oldu.
<laughs> Evet. Güzel olacak bence. Baba çok sevinecek.
Ama önce bu. Bir tanesini de yiyoruz. Çünkü bir tane tiramisu kaldı. O yüzden yemek var. Şimdi şu karışımızı yine döküyoruz.
Bir.
Şimdi üzerine karıştırdık. Ve sonra annem bana yardım etti ama siz görmediniz. Bunu bir gün bekleteceğiz.
Hmm.
İşte bu kadar. Baktığınız için çok teşekkür ederim. Ben sizi çok seviyorum.